Şöyle bir soru sorayım. İçinizde boyun fıtığı olan kimse var mı? Bel fıtığı olan kimse var mı? Kalçasında kireçlenmesi, diz kapaklarında, dizlerinde sıvı kaybı olan kimse var mı? Ya da günümüzün popüler hastalıklarından fibromiyaljisi olan var mı? Ellerinde, ayaklarında deformasyon olan, artriti olan var mı? Birçoğunuz şunu söyleyeceksiniz. Ya bende var diyeceksiniz, ya benim yakınlarımda var diyeceksiniz, ya mutlaka bu hastalıklara muzdarip olan tanıdıklarım var diyeceksiniz. Peki biz ne yapıyoruz bu hastalıklarda? Bu hastalıklarda ağrı kesiciyle başlıyoruz, kortizonlarla devam ediyoruz ve sonuçta da birçoğunda biz cerrahi müdahalelere gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Dizlerde protez takıyoruz, işte belimizde, boynumuzda çivileri çakıyoruz vesaire vesaire. İşte tüm bunlara gelmeden, yani bu tedavilere geçmeden önce geleneksel tıbbı kullanmakta mutlaka fayda var. Ne yapmak gerekiyor? Bazı bitkileri kullanmak gerekiyor. İşte bu bitkiler o bölgelerin, yani bel boyun fıtığında, diz eklemde iyi kanlanmaya sağlayarak tedaviye yardımcı oluyor. Ayrıca unuttuğumuz ve maalesef uzak kaldığımız hacamat ve sülük var. İşte tüm bunlar bu hastalıkların, saydığım hastalıkların tedavisinde son derece etkin yöntemler. Ancak unutmadan bir şey ilave edeyim. Biz bu hastalıkların asıl sebebini günümüz tıbbı bilmediğini ifade ediyor. Yani var, bir enflamasyon var ama neden var? İşte burada bir olay var. Sıvı neden kayboluyor? İşte bunların ana sebebi de vücudun kirlenmesi. Bizim yaptığımız bütün çalışmalarda bu ortaya çıktı. Hasta geldi, hocam bende boyun fıtığı var dedi, bel fıtığı var dedi. Baktık şişkinliği de var, kabızlığı da var. Sabah yorgun kalkar mısın? O da var. Fibromiyaljisi var, kabızlığı var. Diz eklemlerinde problem var. Birçok hastada şişkinlik, kabızlık gördük. Demek ki asıl problem kalın bağırsaktan kaynaklanıyor. Kalın bağırsak geçirgenliği arttığı zaman toksik maddeler vücudumuzda belli yerlere yerleşiyor. Bunların bir kısmı saydığımız eklem aralıkları vesaire. Bunlardan kurtulduğunuz anda, yani vücut toksik maddeyi almayacak, arkasından da bu maddeler dışarı atılacak. Eğer böyle olur ise bizim hızlı bir şekilde toparlamamız mümkün. Bu da ancak kalın bağırsak temizliği, yani geçirgenliğin ortadan kalkması ve bazı bitkilerin kullanılmasıyla oluyor. Onun için bunları yaparsanız saydığımız hastalıklar çok kısa sürede ortadan kalkacaktır ve şifaya kavuşacaksınız diyorum.